elli T L bonusunu al, ilk kuponda tuttur. Üstüne banka komisyonu da iade. Komisyonsuz tuttur.
Tutturanlar Kulübü'nden herkese merhabalar, iyi pazarlar, bol şanslı, bol kazançlı bir pazar günü diliyoruz. Güzel karşılaşmalar var. Premier Lig'de, La Liga'da, Serie A'da ve tabii ki Süper Lig'de. Ee, ilk konuşacağımız maç Başakşehir Beşiktaş maçı olacak. Başakşehir hafta içi bir Avrupa müsabakası deplasmanından bir birlik beraberlikle döndü. Bu maçı konuşacağız ama programımızın başında her zaman olduğu gibi bir anonsumuz var. Şimdi Tuttur'a üye olan herkes ilk kuponunda elli liraya kadar bonus kazanıyor. Bir de üstüne Tuttur para yatırırken bankaya ödediğiniz komisyonu da size iade ediyor. Bu kampanyadan yeni üyeler ve daha önce hiç yatırımı olmayan Tuttur kullanıcıları da faydalanabiliyor. Bu kampanyayı kaçırmamanızı e, e, öneriyoruz diyelim ve Başakşehir Beşiktaş maçıyla abi sana dönelim. Nasıl bir karşılaşma bekliyoruz?
Alanyaspor maçında mağlubiyet. Kötü oyun. Neredeyse sıfır pozisyon. Ee, Gent maçını izlemedik ama özetlerinden biliyoruz ki, özetlerinden biliyoruz ki e, Gent iki tane falan acayip inanılmaz goller yani böyle boş kaleye falan atamama söz konusu.
Çok vermiş.
Defansıyla meşhur bir kulüpte bu durumlar e, bir, bir krize delalet. Öte yandan Beşiktaş geleneksel olarak Başakşehir maçlarını olması gerektiğinden de fazla önemsiyor. Beşiktaş taraftarları falan. Çünkü genellikle öyle işte Apo Hoca zamanında da yere yatsana, yere yatsana, Abdullah Avcı yere yatsana falan.
Ta İ B B döneminden.
Ha, ta o zamandan beri Beşiktaş maçlarında Beşiktaş'a karşı bir zorluk çıkarma durumu oluyor.
Tabii. Bir hassasiyet var.
Beşiktaşlılar da açıkçası uyuz oluyor yani, tamam mı? Şimdi <laughs> benim bir savcı arkadaşım var. Adam savcı yani, Cumhuriyet Savcısı. O bile Abdullah Hoca ile zamanında karşılaşmış uçakta. İşte hocam merhaba filan. Hoca da böyle biraz tabii normal olarak filan yapmış. İşte ben bilmem ne savcısıyım demiş. Falanca yerin savcısıyım. Ha öyle mi savcı bey falan. Konuşurken ya hocam demiş işte uçağın belirli aşamasından sonra hocam demiş size bir şey soracağım. Ben demiş Beşiktaşlıyım. Siz niye her <laughs> bizim, bizim başta
Şimdi derdiniz mi?
bizim, bizim başta neden böyle şey? Hiç Fener'e Galatasaray'a bunları yapmıyorsunuz filan demiş.
Abi. Ya bu taraftarlık çok enteresan kafa ya.
O, <laughs> ya, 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 yani şu anda bal savcısı ya, anladın mı?
Yemin ediyorum nasıl bir psikoloji bu ya?
<laughs> Yani bölge, bölge yani neyse. Kardeşime selam olsun. O, o, diyor ki abi diyor döndü diyor. Bütün bu yol boyunca konuşmadı. <laughs> Yani sonuçta e, bu ilk maçı da mağlup olmuştu hatırlarsanız.
Ya.
Ee, ilk maçta da Başakşehir kazanmıştı. O yüzden Beşiktaş açısından bu bu maçın kazanılması yani zaten çok ligden açıkçası yani birazcık uzaklaşılan bir dönemde, kupanın olmadığı bir dönemde, takımın yeniden e, adeta yapılandığı bir dönemde, başkana istifa çağrılarının yapıldığı bir dönemde bu maç Beşiktaş açısından önem arz ediyor. Şenol Hoca da bunu bilecek kadar tecrübeli bir hoca. Emre Belözoğlu da bu maçı kaybetmek istemeyecektir. Çünkü Alanya'dan geldim.
Kötü, kötü oynadım ama fena değil skor. Ama tur daha ortada. Çünkü adamlar kontra takımı. Beşiktaş'a yenildim. Bir de turu gitti. Benim için iyi olmaz der.
Aynen.
O yüzden kaybetmek istemeyecektir. Beşiktaş'ı da agresif bekliyorum. Ee, Max e, Sim'in e, Maxim'in artık e, devreye girmesini bekliyorum. Oynayacağını düşünüyorum.
Yavaş yavaş sorumluluğu aynen daha artacaktır zaten bence.
Oynayacağını düşünüyorum. Ee, ve çok fazla
Başka hoca olsa oynatırdı bence.
Evet.
underrated bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Kesin, kesin.
Yani küçük takımın büyük oyuncusu, büyük takımın da iyi oyuncusu olur Maxim. Ee, ben düşük skorlu bir Beşiktaş galibiyeti bekliyorum. Yani sıfır bir olabilir, bir iki olabilir.
U
Ee, çok farklı olmayan bir Beşiktaş galibiyeti bekliyorum.
Uğur sen ne diyorsun? Şimdi puan e, tabloya baktığımızda da aslında Başakşehir için yani Avrupa adına da çok çok önemli maç yani. Üçüncü sıraya e, yani o yarışta elini güçlendirmek istiyorsa hani yenilmemenin ötesinde aslında kazanması da gerekiyor.
Kesin. Geçen ya geçen haftaki kayıp onlar için çok ekstra oldu. Fırsatta gelmişti. Ee, ben yine dişe diş net bir maç oynanacağını düşünüyorum. Beraberliğe çok yakın görüyorum. Beraberlik riskli bir bahistir. Her kupona konmaz. Ama eğer böyle içinize sinen bir tane daha sürpriz yakalayıp iki sürprizli bir kupon yapmak isterseniz böyle iki küsür oranlı, ben bu sıfırın değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok yakın görüyorum beraberliğe. Ya bu maç yetmişte berabere girer girilirse bir noktada o işin beraberliğe çıkacağını düşünüyorum. Yani notumu beraberlik olarak aldım. Ee, onun dışında böyle net güvenilir bir taraf var mı? Bahis olarak söylüyorum. Yok. Yani bu maçı Beşiktaş'ın da alabileceği senaryolar var. Başakşehir'in de alabileceği net senaryolar var. Ee, alta çok yakın hissediyorum ama maç iki bir biterse de hiç şaşırmam. Şimdi böyle bir senaryoda da bahis yapılmaz.
Net bir tahmin yapılmaz, evet.
Yani böyle daha ufak bir bahis yapılmaz. Ama sürpriz arayanlar için sıfıra bayağı yakın bir maç olarak görüyorum ben bunu.
Yani e, bana da mesela alt olma ihtimali yüksekmiş gibi geliyor. E, ama bir yandan da hakikaten okuması zor. Şimdi Başakşehir alışkanlıklarının gerisinde geliyormuş gibi. Beşiktaş'ta da tam tersine e, Şenol Hoca ve işte devre arası tak, arada gelenleri e, oyuncu grubuna dahil oldukça orada başka bir şeylerin de şekillendiğini görüyoruz. İşte geçen maç bazı oyuncular biraz süre aldı, bir şeyler vaat etti. Şimdi onlar işte Maxim başta olmak üzere yavaş yavaş daha e, kendilerini süre buldukça bence sorumlulukları da artacak. Beşiktaş'ın oyunu da daha da şekillenecek. Biraz daha oturacakmış gibi geliyor. Bir tarafım Beşiktaş yenilmez diyor, bir tarafım da beraberlik diyor. Belki de beraberlik ya da alt Mantıklı olabilir gibi toparlayayım. Ee, United Southampton'a geçelim.
United sürdürerek kazanır. beş tane falan atabilir.
Ben de yüzde yüz, yüzde yüz katılıyorum.
Ya sen şeyi biliyor musun? Ee, Weghorst'un şu Liverpool'un.
Aynen aynen.
Ya ne kadar boş muhabbetmiş. Bizim biz bazen kendimizi eleştiriyoruz hakikaten.
Abi.
Bunların boşluğu bizden beter ya.
<laughs> Abi büyük gündem var ya şu anda İngiltere'de.
Bunlar da gündem yok. Şey ya, bazı ülkelerde de gündem olmuyor, gündem yetersiz kaldığını görüyorsun abi.
<laughs>
Biz de, biz de dolu dolu yaşıyoruz.
Evet. Evet tabii.
Yani hani şey denir ya, e, İsveç'in üç yıllık mevzusu Türkiye'de bir güne dönüyor diye.
<laughs> Tabii.
Onun gibi spor medyasında da ya yani yapmayın gözünü seveyim hakikaten
Tabii. Tabii canım.
Abi fakat
böyle.
Ne saçma şey mi olur ya?
şimdi bir yandan da garip garip bir malzemede yani, anladın mı?
Ya dok
Hani şimdi şey...
Ne var abi, dokunulamaz mı o yani?
Abi bir dakika şunu düşünüyorum.
Şey mi o?
O adam iki metre zaten
Evet.
Bir şey bir şey...
kafası gelecek yani bir şey elini kaldırmasa kafası gelecek dersin, merak etmiştim.
Abi şöyle o zaman senaryolaştırayım hikayeyi. Diyelim ki Seyrantepe'de tam tünelin orada burası Samiyan, buradan çıkış yok diye bir şey var.
Evet.
Galatasaray'da da öyle bir gelenek var.
Tamam.
Sadece Galatasaraylıların işte zamanında Metin Oktay'ların öyle ikonikleşmiş.
Tamam.
Kadıköy'de şey Kadıköy'de diyorum. Fenerbahçe geliyor e, Seyrantepe'ye deplasmana.
Geldi. Evet.
İrfan Can çıkarken pat diye dokunuyor.
Tamam. E ne var abi bunda?
Ya abi bunlar bizim abi biz biz
Abi şimdi taraftarlar tepki göstermez mi abi? Burada bence burada da abi o Galatasaray'la özdeşleşmiş bir şey.
abi biz bunu kulağımıza damlatırız.
Liverpool'la özdeşleşmiş bir şey.
Biz, Saraçoğlu'na tavuk budu mu gömülüyordu?
Tabii canım.
Ya hayır şimdi hayır bir tane hocam bir tane tabela anlam
Ee, Yusuf Fahir Baba falan biz bunlarla e, saldır G S falan biz bunlarla yaşıyoruz. Biz artık mistik bir boyuta geçtik. Bu yok böyle dokunuyormuş da bilmem ne.
Tabii canım.
bizimki de bizim seviye uzay.
Ülkenin en ünlü görseli şey saldır G S.
<laughs>
Saldır Galatasaray. Kusura bakma da yani Fenerbahçe <laughs> biz Yusuf Fahir Baba mı şey mi diye derbide öncesinde
Ben ben şöyle ben
Yok topu ip mi var?
vetere çekiyoruz yani.
İp mi var? Orada müdahale mi etti?
<laughs> Yok tavuk budu gömmüş, ondan olmuyormuş.
Burak'ın aşırtması niye girmedi de? Ha.
Tele, te, telegol özel haber yapıyordu.
<laughs>
Ee, şeyde falan.
Ne var abi?
Hiç unutmuyorum.
Evet.
bir, bir hakemin evine gitmişlerdi aidat ödedim diye.
O ülkede en çok alınan mesela derbiler öncesi en çok ne yorum alınıyor? Astrologlardan yorum alınıyor lan bu ülkede.
Tabii.
Tabii.
Tabii canım.
Böyle bir şey yok yani. Yok derbi nasıl olacak, şu nasıl olacak, kulüplerin kaderi bilmem ne. O yüzden Uğurmuş, dokunmuş, Uğur mur bunlar naif şeyler.
Bu işi ilk Halil bu işi ilk Halil Özer başlattı. Hande Kazanova'yla Habertürk'te. Hande Kazanova kulakları çınlasın sevgili Handeciğimin, sevgili dostumun. Halil de o zaman spor müdürü. Fenerbahçe Galatasaray maçından önce fala baktırdı. Yani şey astroloji haritasına baktırdı maçın şeyini.
Biz de moda, moda, <laughs> modacıya gitmiştim ben de ya.
Gerçekten bak bu ilk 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 şey başlatmıştı. İlk Halil Özer. Neyse Hande dedi ki Galatasaray'a yakın maç. O zaman da hani on beş sene falan var ya Fenerbahçe kazanıyor on sene şu on senedir kazanıyor filan.
Hmm. Dikkat çekti tabii. Direkt kontrast.
Abi nasıl nasıl kıza şey?
Linç.
<laughs>
Saldırı ya sana filan falan. Kızcağız dedi ki ben bir daha yapmayayım, yap, böyle bir şey yapmayayım ben filan dedi. O maçta sıfır sıfır bitti. İlk bir beraberlik maçı vardı, hatırlıyor musunuz?
Evet evet doğru.
Evet.
O maçta sıfır sıfır bitti. Sonra da Pino'nun vuruşunu çizgiden Gökhan Gönül çıkardı.
O, o, o maç şey
Hatırladın mı?
Hmm.
Galatasaray rezalet sezonu. Yani Fenerbahçe aynen paramparça edecek beklentisi var yani.
Hacı, Hacı, Hacı'ydı hoca. O maç sıfır sıfır bitti abi.
E işte şey değil mi o?
O maç sıfır sıfır bitince bu sefer Halil tabii işte demişti. <laughs> Hande demişti, şu diyor, buydu filan.
Sezon kaçtı acaba?
Yani yok adam dokunmuş da bilmem ne de. Tam boş muhabbetler ya. <laughs> Ama o şey öyle yaptığı için yedi tane oldu filan. Yani öyle tabii.
Ya, ya oraya bağlamak ayrı ama şimdi ben taraftarların tepki göstermesini ben bir taraf bir tarafımızda taraftar yani oradan ben anlıyorum United'lıları en azından.
Oraya bağlıyorlar işte. Hayır hayır Liverpool, yani Liverpool United'lar niye tepki gösteriyor abi? Sen Liverpool'un şeyine niye dokunuyorsun diye tepki gösterilir mi? Yani ben onu anlamıyorum yani. Bilmiyorum mesela senin dediğin örneği alalım. İrfan Can dokunduğu için Galatasaraylılar tepki gösterebilir ama Fenerliler göstermez yani.
Abi bence Galatasaray ne ne ayak?
Ya bir de Weghorst'luk bir maç oldu da çok da düşünme maçı. Biraz başka şeyleri mi sorgulasalar acaba?
Weghorst dün gol attı.
<laughs> Salah iki gol iki asist yapmış. Adam double double yapmış. Bir de onu mu sorgulasanız acaba?
Ya Harvey Elliott'tan çalım yedin abi. Bu ayıp da sana yeter ya. Daha, daha ne olacak yani?
Tabii.
Bu arada ben de şey anlatayım size. Ee, biz şimdi e, Vole'nin Premier Lig grubu var. Şey e, ligimiz var bizim.
Fantazi Ligi.
Ee, ben de bir önceki haftada Liverpool'un çift maçı var diye Liverpool'dan takımı kurmuştum, bırakmıştım. Kaptan Salah falan pek iş yapmadı. Ee, sonra bizim Onur'la Mustafa ile çekiyoruz. Ben bir biraz geride kaldım. Üçüncü gibiyim şu an. Onlar böyle işte yenilemişler. İşte Liverpool United var. Bu maçlar alınmaz. Dur, kurmuşlar takımları. Ben de unuttum takımı komple. Bir önceki haftadan Liverpool kaldı. Bana dediler ki takım kurmamışsın falan. <laughs> Sonra sonra Salah, Salah benim kaptanım da iki gol iki asist oldu. Sonra dört gol dört asist tek başına. kırk iki. Onların takımı kadar puanı sadece Salah aldı.
Ne diyorsun?
Şu an tekrar bir yarışa girdik. Ben o yüzden o yedi sıfırlık maça laf söyletmem kardeşim. İstediğiniz kadar ağlayın. United'lar United'lar işine bassın.
İster tabeladan okuyun ister.
Saldır Liverpool. Bundan sonra böyle. Saldır Salah. Kaptanımız da belli.
Yalnız geri geldi Liverpool. Yükseldi. Dördüncüyü alacağız bence.
Tottenham'e aynen onlarda da zaten çok bir cacık yok.
Tottenham, Tottenham ya Conte zaten gün sayıyor. O da Jesus gibi sene sonu olsa da gitsem de <laughs> ondan sonra ondan sene sonra gelse de gitsem baba sözleşme bitse de uzayayım, uzayayım buradan falan durumunda.
Çok bir cacık yok. Evet. E Y T hesabında.
Yani Newcastle da düşüyor. Düştü artık. Bence geliyoruz dörde.
Bayağı gol sorunu yaşıyorlar.
Ama Tottenham'da şey, Tottenham'ın düşüşü bence Newcastle'ı hala diri tutacak. Newcastle'da bir toparlarsa Newcastle'da işin içinde yani.
Ama biz olacağız dört.
Bence de yani daha en mantıklısı Liverpool duruyor.
Daha çok maç var ya. İngiltere'de bir sürü maç var abi.
Var var. Daha
Çok maç var daha.
Kaptanımız Salah'a güveniyoruz.
yani dönebilir.
Evet.
Peki e, burada United Southampton'da United'da mıyız?
Fark olur fark. Fark atar. Fark atar United.
Net, ben de böyle düşünüyorum.
Yani iki fark handikap denilebilir. Atletik Bilbao Barcelona. Barcelona farkı dokuza çıkarttı. Yani burayı geçer.
Şampiyon oldu canım. Şampiyon oldu Barcelona.
E, Real'de Espanyol bir diğer Barcelona takımıyla oynuyor bu hafta.
Biz Real Madrid hafta içi konuştuk yener ama yani Barcelona buradan puan kaybetse bile iki puan kaybeder. yedi puan olur gene de yetişemez Real Madrid.
Evet.
Barcelona Zevahir'i kurtardı.
Real'in ta- tarihinde yok zaten.
Yani yani Barcelona Barcelona bu soruşturma sonunda eğer hakikaten başına bir şey gelmezse bu sene şampiyon oldu.
Birebir de Real Madrid eledi. Eliyor.
Evet.
Ee, sen burada Barcelona'da mısın?
Berabere değil.
Ya hiçbir güç, hiçbir güç soruşturmayla şampiyonluk elinden alamaz yani.
Beraber.
Bu sene ya,
Başka bir şey olur. Yani dokuz puan ee, yap, o zaman yaparsan o tarihi bir şey olur yani.
ama işte puan silme, bilmem o seneki puan silme, küme düşme olabilir yani.
Normal atıyorum düşene düş vurmak kolay. Yani ortalama bir sezonda vurmak kolay ama adamın şampiyon olduğu sezonda şampiyonluğunu elinden alıp Real Madrid'e verirsen onu yapabilecek
Olmaz o.
Yo, aynen.
çok güç olduğunu düşünmüyorum.
Olmaz. Ama hani seneye düşürdüm seni, olabilir o. Olur mu bilmiyorum ondan hani.
Çünkü biraz İspanya bizim gibi. İspanya böyle Avrupa Birliği ülkesi, Avrupa Birliği e, müttesebatına göre falan diyorlar. Öyle bir şey yok. İspanya hakikaten çok bizim kafa yönetilen bir yer. Çok Akdeniz ülkesi yani.
Aman pardon.
Ee, bütün hatta bize en benzer şeyler orada oluyor. Mesela Real Madrid'in ilk soruşturma geçirmesi şu işte. İdman, idman tesislerini e, devlete satıp e, elde ettiği parayla e, onlar aynen borçlarını <laughs> kurtardı falan.
Borçlarını kurtardı.
Tam bizim ülkede olacak şeyler. Yani biz, yarın öbür gün bizim kulüplerimiz daha zor duruma düşerse benzer şeyleri görürüz. Ee, o yüzden Barcelona ve Real Madrid oranın bence dokunulmazları. Yani şey çıksa da sakalını keserler, yani kolunu kesmezler.
Hı, kolay kolay bence de Barcelona'yı öldürebileceklerini zannetmiyorum yani. Alaşağı edemezler.
Ama bir Barcelona maçının yani e, iki bin on yılından ışınlanarak gelmiş, yani komaya girmiş ve şu an uyanmış birini. Mesela Barcelona favori maçta ama alt bir elli üst bir doksan. Yani bu, buna bakıp ne oluyor lan falan diyebilir yani nasıl bir yere geldim? Nasıl bir distopya bu diyebilir çünkü yani Barcelona'nın favori olduğu ve altın çok net favori olduğu bir e, durum görmek.
bir sıfır hep bütün maçlar bir sıfır. Ben berabere biteceğini düşünüyorum maçın.
Sezon.
Buna tahminim iki. Ay, ay sıfır. Pardon.
Ben de güvenil, güvenilmez bir maç olduğunu düşünüyorum. Katılıyorum.
Aynen ben de yani o sonuçta Barcelona favori gibi gözükse de baba çok zor deplasman orası ya. Yani oradan da çıkamazsa da çok da şaşırmam ben de. Ee, Roma Sassuolo.
Bun, buna ben güvenmiyorum asla.
Karşılıklı gol var.
Çünkü Sociedad'a karşı kazandılar ama bence hedefleri biraz Avrupa. İki Avrupa maçı arası çok yoğun bir maç oynayamayabilirler. Benim de favorim Roma ama e, riskli bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Rotasyon olacağını da düşünüyorum Roma adına. E, ben çok kupanıma koyacak bir maç çıkarmam buradan. Bir tahmin çıkarmam. Bu arada benim favori tahminim United Southampton handikap bir. Sizinkiler neler?
Sen neredesin abi?
Başakşehir Beşiktaş, Beşiktaş kazanır.
Başakşehir, ben de ona e, ilk yarı beraberlik diyorum. Aslında United'a yürüyecektim ama.
Başka maçtan seç bence.
Başka maçtan abi Atletik
<laughs> İçine sinmedi.
Dur ben değiştiriyorum. Ben değiştiriyorum. Bilbao Barcelona, Bilbao berabere.
Peki ben de Başakşehir Beşiktaş e, ilk yarı beraberlik diyorum. E, favori tahminleri de paylaştık. Herkese bol şanslı, bol kazançlı bir pazar günü diliyoruz. Tutturanlar Kulübü hafta içi yeniden burada olacak.
elli T L bonusunu al, ilk kuponda tuttur. Üstüne banka komisyonu da iade. Komisyonsuz tuttur.